WhatsApp'ta silinen mesajlarını geri getirmenin yöntemlerinden bahsedeceğim şimdi sizlere. Bir arkadaşın sana mesaj attı ve okumadan hemen sildi. Merak ettin değil mi? WhatsApp'taki silinen mesajları geri getirmenin yollarını anlatacağım. O yüzden dikkatlice dinle dostum. Şimdi öncelikle Android telefonlardan bahsetmek istiyorum. Eğer Android telefon kullanıyorsan bildirim geçmişinin özelliğini kullanarak bunu açabilirsin. Bildirim geçmişi özelliğini açmak için de ne yapıyorsun? Ayarlara giriyorsun. Ayarlardan bildirimler ve bildirim geçmişini aç seçeneğini açtıktan sonra eğer biri sana mesaj attıktan sonra sildiyse içeriğini buradan görebiliyorsun. Bu basit bir yöntemi. Ama iPhone kullanıcıları için işler biraz daha karışık. Eğer iCloud yedeğin açıksa, iCloud yedeğinin açık olması gerekiyor ama mesajlarını önceden silindiyse, gönderen mesajlar silindiğinde WhatsApp'ı siliyorsun, tekrardan yüklediğinde eski yedeği geri getirebiliyorsun. Ama bu işlem tabii son atılan yedekli olan mesajları alıyor. Yani yeni atılan mesajları ne yazık ki almıyor. Sadece son olanları görebiliyorsun. Üçüncü bir yöntem ise WhatsApp web üzerinden. Şimdi eğer birisi sana mesajı attı, sildiyse WhatsApp web açıksa bazen silinen mesajlar işte eski hali orada hala da kalıyor. Silinmiş olmuyor. Peki WhatsApp gerçekten silinen mesajları tamamen yok mu ediyor yoksa bir yerlerde hala da tutuyor mu? İşte bu konuyla ilgili de yeni bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmış olacağım. Yeni bilgiler için takipte kal dostum. Aşağıdan da beğenip abone olmayı unutma. Kendine cici bak. Bay bay.